Selam arkadaşlar, ben Bekir. Evet arkadaşlar, bugün yine Skyblock, evet.
Evet arkadaşlar, ben de yanındayım.
Evet yani birazcık sevebilirsiniz, ona haklısınız biraz. Bugün daha farklı bir şey yapacağız. Para biriktirip blok alıp gidip adamımızı güçlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an biz e, biraz altın kasmaya gidiyoruz.
Altın değil de kaburga.
Y parası. Para yani.
Yani toprak almak için para kazacağız beyler.
Hı hı. Gel buraya sen de.
Kanka ben de geliyorum yanına.
Gel.
Neredesin kanka?
Buradayım.
Aa, sana birisi saldırıyor.
Yo, saldırmıyordu. Sadece vurdu. Bak bu kim lan? Ha sensin.
Benim ben.
Bana vuruyorsun.
Sana mı vuruyor?
Hı hı.
İnsilam.
Bana vuruyorsun, bana bana. Bak var mı?
Lan vallahi vurmuyordum.
Gel gel.
Yapma yapma. Yapma.
Ama ama. La gomora, hatta gomora. Eşyalarımı aldın.
E, ne?
Eşyalarımı aldın sen.
Ne?
Evet.
Haberim yok lan.
Kaç ama kaç kaç.
<laughs>
Ver.
Atıyorum. Dur atayım. <gasps> Ay. <gasps> Sattım.
Topladığım bütün eşyalar sana geldi.
Boş ver lo.
Boş vereyim.
Arkadaşlık işte.
Gelme buraya. Yine öldürürsen.
Anna Gamora Hitto Gamora.
Gelme gelme. Bana niye vuruyorsun? Öleceğim ben şimdi. Yine.
Öldün.
Bekir bir daha bana vurursan.
Ananın amı yaparım. <laughs> Onu biliyor musun? Öldüm.
elli kere vuruyorsun ya.
Ya neredesin ki? Aa, burada mısın?
Ben onlara vuruyorum, bana vuruyorsun, bütün eşyalarım düşüyor.
Ben görmüyorum ki, herkes birbirini yiyor.
Ben sarılıyım ya mal.
Oğlum yeşil yeşil falan herkes birbirini yiyor.
Dur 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 dur. Öleceğim öleceğim.
Kaç kaç.
Ölecektim.
Ben saldırmaya da gidiyorum.
Oho.
Dur.
Kaburga da çok iyiymiş ya. Değil mi?
Ve tanesi üç bin.
Ne?
Evet.
Gümüş şövalye kılıcı sence kaç para?
Kaç?
Bir.
Evet.
Nasıl?
Evet, tanesi bir.
elli ekmek altı yüz Para. İstiyor. Bütün paramı ona mı vereyim? Ölmüşsün.
Hayır. Yine öldüm. Heh. Yine doğdum.
Kaburgada çıkması çok da öyle olası bir durum ha.
Yüzde yirmi mi öyle bir şey?
Baba!
Lan haberim yok. Senin yanına gelirim diyorlar.
Bak Bekir bir daha bana vurursan.
Ben vurmuyorum.
Sen vuruyorsun.
Bak gördün. Seni öldüren kişi ahan da şu sarı Allah'ım. Ben mi öldürdüm? Bak kaçıyor.
Evet.
Sarı Vamp'ı öldürüyorum. Öldürdüm. Eşyalarını da aldım oğlum. Bak. Kim bana saldırdı?
Ben öldürmedim vallahi. O ben şey ki drama o John var ya. O bir.
Tamam. Yardıma geleyim.
Yok.
Tamam.
Gelmene hiç gerek yok hatta. elli kere öldürüyorsun hem de gelin mi diyorsun.
Savaşıyorum. Herkes bana saldırıyor. Ben herkese saldırıyorum.
Allah'ım ya. Ben hiç kimsenin olmadığı bir yere gidiyorum ya. Herkes beni öldürüyor. Sen bile.
Ya ben ne alakam koyayım ya. Nereye gittin?
Ölüyorum sonra bütün eşyalarım düşsün.
Kanka gel gel.
Boş boşuna gelmiyorum.
Gördüm ki seni.
Gelme bak. Gelme. Bak.
Yat.
Hesabını hackleyeceğim.
Nasıl ekleyeceğim?
Hackleyebiliyorum. Hesap değiştir. Hesaplar. Allah hesapla hesabını hackledim.
İnanmıyorum lan, bakacağım.
Bak.
Bakayım. Yo, hiç gram şey yok.
Sen sen beni hem vuruyorsun.
Ee, bir şey olmamış. Sağlam. Bir abone altı video. Sıkıntı yok. Hani eklemiştin lan?
Ve geldi. Bak. Halkbank.
Hani eklemiştin lan, yat.
Bak hesabına para geldi.
Yat yat.
Bakayım.
Eklemişler he he. Çok inandım valla. Az inanmıştım ha. Tam da.
altmış üç otuz altı.
altmış üç altmış üç.
He.
Gerçekten de eklemiş ya. <laughs> Çok güzel eklemişsin ama.
Bak bir daha vurma. Bütün eşyalarım sana geldi. Onlar benimdi.
He bu yirmi üç bal kabuğu senin diyor. Tövbe tövbe küfür edeceğim ha.
Lan onu niye satıyorsun?
O senin.
Adana geliştirseydin. Allah seni.
Dur lan tanesi kaç lira bunun? on iki on beş bin yat ya.
Onları nereden kastın?
Ne?
Hangi yerden kastın onları?
Söyleyemem.
Bak söyle bak. Bundan mı? Bu slime'dan değil mi?
Bundan bu sıra. Kaburganın aynı parası ne fark ediyor? İnna gabara hittu lamana. Dur kendime mağazadan bir şeyler alacağım. Neredesin görmüyorum seni. Yoksa öldün mü? Ha ha ha.
Alo. Hayır bana aramışsın. Estağfurullah yok. Telefon çocuğun elinde. Oyun oynuyor. O da ara vermemiş. Ne? Neden sen?
Hem canımı dolduruyorum hem de hem de şey görev yapıyorum. Oha.
O niyeti olur mu? Şey yaparsın ararsın.
Abi bir daha bana vurma ha oyunda.
Oğlum yoksun ki. Buradasın bak.
Vuruyor.
Bak. Görüyorsun.
Orada zombilerle e, vurduğumda sen direkt bana vuruyorsun.
Oğlum ben slime'ı öldürmeye çalışıyorum. Slime başka yere geçin dedi. Sen e, sana vurulmuş oluyorum.
Valla bir de aradım bana getir. Bak müşteri vazgeçti ha gelmedi. Tamam mı?
Oğlum küsme lan gel gel. Ben kaçıyorum. Öleceğim. Sen oyunda mısın? Oyuna dönmüş mal. Şerefsiz piç. Seni sikeceğim ben sikeceğim.
Biz vallahi bir çiz niye biliyor musun?
Ne?
Biz vallahi bir çiz. Niye buradan oraya gitmiyoruz?
Bak direkt oraya geldim.
Kanka gel yanıma.
Bak direkt. Gülüp. Gülüp hadi. Bak geldi. Ananı. Buranın amına. Amına. Kodumunun orası. Orası, orası, orası.
Gel yanıma.
Bak bir daha vurma.
Yok yok vurmam ya.
Az önce bilerek vurdun ha.
Bilerek vurmadım.
Bilerek vurdun.
Adamlar ölüyor, adamların eşyalarını aldım.
Ender eşyasına bir tane eşya koyduğunda hiç kimse alamıyor değil mi?
Alamıyor.
Çok
O yüzden bak. Neden ki?
koymak istiyorum da. Sen benden daha güçlü olamazsın.
Şöyle şu ikisini alayım.
Armağanı, babanı, Erde çarşafını.
Gel yanıma. Oğlum dümdüz hızlı hızlı şeye gitsene. Git oraya. Bas. Bas ona.
Sana bir şey söyleyeceğim. Biz ne demiştik?
Ne?
Bak. Adı neydi? <laughs> Bak. Gideceğiz. Sana güzel bir tane eşya, bana bir tane güzel bir tane şey e, zırh yapacağız. Ben de sana turuncuyu vereceğim. Bu giydiğime.
Ne? Sarı.
E, nah vereceğiz. Nah yaptık.
E, eşyalar ne ki? Bize para.
Hani o sarılı olan var ya.
Dur kaçıyorum ben.
Kaç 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 kaç. Hocam hocam öleceğim ben.
Neredesin? Gel yanıma, gel yanıma. Ee, sen yanımda yoksun.
Buradayım buradayım.
Ee, dur bir bir şey deneyeceğim.
Niye?
E, kimse yok burada.
Gelirsem en son şunları yaparım.
Dur bir. Sen benim bir adama hatta dur. Ben senin yanına adana gel.
Adama mı? Sen ne siktir ya. Navigasyon. E navigasyon oluyor. Ananı siktir. Siktir. Dur dur dur. Zaten navigasyonu açıyor ben. Buraya bastığımda.
Nasıl bak?
Ben de navigasyonu açıyor.
Bak.
Ananı. Ananı sikeyim bak ha senin de. Benim orospisi. Bunlar para veriyor mu?
He.
Tamam o zaman ben bunlardan kastım ya. Çok güzel veriyor belki.
Gel yanıma.
Kaç? üç yüz altmış. Daha kötü veriyor. Hop üç bin. Hop. Bu üç yüz kırk sekiz. dokuz bin.
Gel yanıma.
Uf.
Benim adaya gel.
Ama ne oğlum ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim orospu evlat. Orospu.
Bak bir daha gelmem ha seninle.
Gel yanıma.
Yanıma gel la.
Navigasyon diyor ya mal. Bak Adana dön navigasyon.
P V P alanında evime giremem. Oradan alabilir mi piç?
Heh, çok şükür oldu. Oluyor. Evet doğru. En sarışınları kaplarım. Altımı üstümü de de en sarışınları.
Michael Jackson.
Evime geldim, evime geldim.
Ben de senin yanına geleyim.
Hop ben geliyorum.
Bağırma la. Geldim.
Geldim. O ne la? Altında bir şey mi var lan? Ha. Bu ne?
bir ve bir.
Ve gelin. Burada mı yapıyoruz? Benim odamda gel. Benim adamda gelsene.
Tamam.
Öldü.
Öldü.
Benim odama gel. Benim ada daha büyük ya. Kaçabilirsin istediğin zaman. Dur ben mağazadan bir şey arayacağım. Buraya, buradayım, buradayım, taksak. Ev mi yap? Ev mi oluyor buradan?
Evet.
Aa, kend, sen yapmıyorsun. Değil mi? Hmm, yapsın.
Olmuyor. Diyor ki maden alanında. Bak.
Yo, maden alanında değilim. Gir. Geliyorum. Ne alabiliyorum? Ben bunu Bedwars zannetmiştim. Bedwars gibi zannetmiştim.
Çık çık.
Geldin ya.
O gelmedi.
Ben sana geliyorum. Ben sana geliyorum. Geliyorum.
Yo yo çık.
Geldim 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 geldim.
Ben kendi adamı geliştireceğim.
Tamam biraz eşya alsın.
Paramla.
Geldim. Neredesin lan?
Gel adamı.
Neredesin?
E, ben sana yetki veririm.
Ha, işte. Bu ne?
Ben senin yanına geliyorum.
Kendi adama mı geleyim?
Evet.
Tamam, kendi adama geliyorum.
Arkadaşlar bölüm ikideyiz.
Hmm, adama geldim.
Adamızı adamı geliştireceğiz. Yani benim de adam oluyor.
Evet, ikimizin adası arkadaşlar.
Hadi şimdi gereken eşyaları alalım.
Evet. Ben buraya bir tane lav koymam lazım ha. Lav alacağım çünkü. Tamam mı?
Ben şey yapayım.
Hı.
Oha. Dolar var. Nakit bloğu.
Dolar. E, gelen geçen de telefonu istiyor.
Ama mecbur Barış.
Sonra oyundan da atıyor. Ana. Bunu görme.
Niye?
Bunu görme.
Göster.
Sonra kızarsın yine.
Yo yo.
İstemem.
Gördüm.
Ney?
O benim kırılan parçam.
Kızacaksın değil mi?
E, şerefsiz.
Aman o, aman oğlu inşaat oldu.
Aman oğlum.
Hangisini alayım?
Nedir lan bu? Bunlar?
Başlangıç evi.
Alma la. Bence al. Ağaç lan bunlar.
Ve başlangıç evi. O altı yüz bin siktir git la.
Başlangıç evi.
iki yüz bin istiyoruz.
Dur.
Biz o biz o biz bin altı yüz benimki bin.
bin altı yüz al. bin altı yüz, bin altı yüz.
Dur.
Al al. bin altı yüz alsana.
Dur dur. Hayır ben maden alanında benim şey eşyalarım vardı.
Biz ev yapak. Ha, onları da al. Sat onları da.
Onları satayım. Bakayım e, param yetiyor mu?
bin altı yüz para. Alabiliyorsun ya.
Şunu al.
Sanki yetkin varmış gibi ha. Takılıyorsun. Sen değil mi? Hayır bir de uçabiliyorsun ya sen. Ne? Arkadaşlar bu arada e, kendimize bir tane ev almayı düşünüyoruz.
Hedefimiz bu.
Evet.
Eğer alırsak e, size bir vlog göstereceğiz. Yani küçük bir vlog yapacağız.
Evet.
Sonra da videoyu bitireceğiz.
Evet.
Değerli arkadaşlarım, sevgili kişiler.
Maalesef. Maalesef. Maalesef arkadaşlar.
Evet, paramız yetmiyor.
Niye?
Ben hemen e, şeye gideyim. Oradan para kasarım.
Tamam sen kalk.
Lanetli bahçede adam ölür.
Lanetli başlıyor hemen ışını. Işınlansın.
Işınlandım. Beyler görüyorsunuz.
Lanetli kokuyor.
Üst üste. Üst üste. Üst üste alıyorum. Hem bak bir şey diyeyim mi?
Hı.
Hem o şeyleri alırken nakit para da atıyor. Bak. Bak görüyor musun?
Bana e, o kaburgadan verirsin.
Kabul nah lan.
İskelet kaburgası.
Neden?
Benim param çok az ya. kırk altı bin.
kırk altı bin mi?
He.
Ya siktir git ben satın satın ver. Sat ver bana. Daha mantıklı amına koyayım.
Anne anne ne? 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 doksan var ha burada. Sen doksanın çocuğu var. Mert abi. Hadi. Doksanın çocuğu. Doksanın çocuğu var. Aman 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 aman. O da baban kılmıyor. Gel içeri.
Hayır internetim çekmiyor.
Bir şey olmaz. Babanın internetine yakışıklı.
Siktir git lan.
Onun o kadar da internet oynuyor.
Lan yalan söyleme.
Ya hadi gel o. Mert abi. Hadi.
Bak ha. Bir tane hesaplama için ne yapmış ya? Hesaplama için ya kendi telefonunda çekiyor. Hyundai Tower. Az önce burada deli vardı ha. Geliyorum. Geldim işte dostum, gözüm gözümde. Yardım et ya. Tümünü talep et. <laughs>
Son iki bin lira.
Ben bence alabiliyorum ha ev. Nereden alınıyordu lan? Tahsisat he. altı bin, altmış bin alabiliyorum ben.
O altmış bin.
altmış bin.
Ben diyorum ki yüz altmış binlik.
<laughs> Gel ha. Gel gel. yüz altmış bin değil o.
yüz altmış iki binlik aldım. Geliyorum.
Ev.
Alabiliyorum. Al.
yüz altmış iki binlik alma.
Ne alayım?
altmış bin niye al?
yüz altmış binlik nerede?
yüz altmış.
Bu yüz altmış. Bunu alak daha mantıklı amına koyayım.
Buna, bu daha büyük değil mi?
He.
Al sen.
Aynı büyüklük.
Hı hı. Ben şey yapacağım, adı nedir? Ee, evi genişlet. Evin içine eşya koyacağım.
Tamam.
Diye ben o para harcıyorum ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizi alabiliyoruz. yüz altmış binlik dedim.
Şuraya koy, şuraya koy, şuraya. Şura var ya.
Şura.
Hı hı, oraya.
Dur kırayım. Hı.
Koy.
Dur.
Nerededir? Ha, almadın daha.
Dur alacağım.
Ben buradan eşya kasıyorum ha.
Aa, dekorasyon olarak da alabiliyoruz ha.
Ben lav aldım ha. Lav almıştım. Bak o çocukta bu vardı ha bak. Buradan zırh bu vardı çocukta.
Oğlum bu çok pahalı ha, iki binlik.
O kadar güçlü ki. Benim zırhımdaki bundan bile güçlü ha.
Bir şey diyeceğim, onun e, şey parayla Türk lirasıyla fiyatı kaç bin lira biliyor musun?
Kaç?
iki bin.
E benim o.
Yemin.
Oyundaki parayla alsan daha iyi. Oyundaki parayla bin iki yüz ananı. Boss Creeper geldi ya. Hadi. Koydun mu?
Ya ya da şey ha diyorum ki.
Hayır. Lav gitti, obsidyen oldu.
Bak be.
Aa güzel oldu.
O, yapayım mı?
Bende niye yok?
Ya ya ben daha koymadım.
Ha yap. Yap.
Yapayım mı?
Biraz aşağı koy. Aşağı yap. Aşağısı. Bak şurası çok aşağı şey olmuş ha. Bak şura var ya.
Dur be. Aa buralar boşluğa gidiyor.
Şurası. Ee, biraz öne getir, öne getir. Hadi bak böyle geri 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 geri. Getir biraz daha. Sen daha. Aşağı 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 biraz aşağı.
Dur.
Ee, şurası olmasın. Aşağı aşağı olmaz.
Şöyle olsun.
Tamam aşağıya biraz.
Aşağıya dedik sen ne yapıyorsun?
Heh.
Tamam. Hadi. İnşa et. Tamam. Hop.
Yes.
Oldu. Kapı.
Bir tane daha yapayım.
Dur kapı getiriyorum kapı.
Bir tane daha yapayım.
Yap. Yap istiyorsan. Ama paran yetmiyor.
İki geçiyor bak. Aldım.
Almış mısın? Ana. Ben kapı yapacağım ha ona. Kapı getiriyorum. Tamam. Bende bir tane kapı vardı. Yap şimdi onu da aynı. Ben bir tane daha kapı getiriyorum.
Oldu mu? Böyle.
Tralalero olur. Buradan böyle bir tane kapı.
Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım.
Heh, tamam yapsın. on altı bin para verdi bana niyeyse.
Yaptım. Yaptım bu arada.
Tamam iyi oldu. Kapı getiriyorum.
Getir.
Tamam. Getiriyorum hemen. Hop hop.
Şimdi içeriye ne koyalım? Bir tane de depo yeri yapayım mı?
Ee,
Alayım mı depo yeri?
paran yetiyor mu?
Bir tane daha alamıyorum. Ama para biriktir. Aa!
Ben alabiliyorum ha.
Yo yo ben şey yapamıyorum. Ne? Bir tane al.
Alabiliyorum ben.
Depo olarak kullanırız.
Evet. Tamam. Bence paramızı boş boşuna yapmayalım.
Dur dur. Dur be. Dur be.
Üst kat var la. Üst kat.
Üst kattan yapak.
Bak.
Üst kat depo alanı.
Görüyor musun üst katı?
Üst kat depo alanı.
Tamam. Ee, sandıklarımızı oraya koyalım.
Sen e, sen sandıkları taşı.
Hangisi seninki?
Bana fark etmiyor.
Tamam bu benimki. Bu var ya. Şu.
Şu.
Hı.
Tamam bu da benim.
Ben üst kata sandıklarımı.
Bir işaret koyalım.
Tamam.
İşaret koymamıza gerek yok ya.
He, aklımızda tutarız.
Evet. Ben hazırım.
Ben özel eşyalarımı koydum.
Ben madene gittim.
Tamam.
Oo, şuna bak.
O ya la.
Oğlum adam.
Orkalero, orkalala, ballerina, cappuccina, liri, liri. Liri, li, la, ri, la, orkalero, orkala, cappuccina, ballerina, erpesana, signora, chipan, bananini, bonbombini, gusini, tripi, tropi, burbaloni, liri, lali, ton, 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 sahur, ta, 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 sahur, din, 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 dun, marini, li, li, lo, liri, li, la, ri, la, orkalero, orkala, cappuccina, ballerina, erpesana, signora, chimpanzini, bananini, bonbon, gus.
Kanka. Loli loli tung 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 sahur ta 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 sahur. Din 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 dun la.
E ben de niye izinsiz geldim? Na, lan! Karşıya geç, karşıya geç.
Geç.
Şimdi gel şimdi gel. Gel şimdi. Hop.
Böyle Baki otuz bire e, şey çok bakmayın. Kötü bir anlam.
Lan! Sen öldün.
Yes! Yendim, yendim, yendim.
Uçtum. Uçuyorum.
Ben de uçuyorum. Gel burada. Böyle P V P yapak. Yapar mısın?
Aa, uçmam gitti. Niye böyle bir şey ya? Uçabiliyor mu?
Ne oluyor, uçabiliyorum.
Ya uçtum.
<laughs> Oha! Oha! Bacalar birbirine değiyor.
Tamam, e, buradaki sandıkları kırıyorum. Bir tane sandık al sen.
Kır.
Gelsene la.
O şuna bak.
Al bu sandığı. Nerede o?
Dur uçarak gelim. Canım sıkıldı.
Burada sandık, e, sandık değil.
Fırın bu.
Hop. Hop hop.
Attın mı?
İki tane veriyorum ha.
At.
Ananı satıyordum. Attım. Al sen onları. Evime gidiyorum ben. Bak.
Bura benim.
Bu benim.
Yemin et.
Ha, o diğeri benimdi.
Ya. Bunu yapma iznime sahip yokum. Sahip değilmişim. Ya boş ver lo, bana sandık verme.
Niye?
Bunu.
Ben koyayım.
Açamam yine.
Düğme ne alaka amına oyunda. Amın oğlu inşaat. Hop hop. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. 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 P V P mi atmak istiyorsun? He?
Öncekini yapmışsın.
Satın bunu. Hop sattım. Yatak yapacağım ya ben. Yatak yapacağım.
Yatak yok ki.
Nasıl?
Yok.
Gel ben versiyon yok.
Bir ve bir.
Aa! Ben malım.
Ne yaptın?
Paramı bunu harcadım. Al sen al, senin olsun.
Benimki daha güçlü mal.
Siktir ya.
Bir ve bir.
Yok.
Gel.
Hı.
Ağladın değil mi? Yat yat bebe. Geliyor. Herkes bir tarafa.
Evime niye giriyorsun sen?
Ya gelmedi varsa.
Ya.
Arkadaşlar bunun arkadaşlar bitti. Arkadaşım da oyundan çıktı zaten, o yüzden böyle diyor. Bitti. Bu videonun da sonuna geldik. Bye. Bye.